Güven, Hilal, Dersu bir fotoğraf rica edeceğiz.
O zaman reklamlardan sonra ona bakalım.
Bir de belki
Reklamlardan sonra.
Tamam. Tamam.
Edirne'ye bakmamız lazım.
Ne kadar reklam?
Ama
Kısacık bir reklamımız var arkadaşlar.
Kısa.
Kaç dakika? Üç, üç buçuk dakika sonra buluşuyoruz.
Bitcoin gözlerinin önünde artıyor, artıyor. Ama sen ne zaman alacağını bilmiyorsan ortağa gel. En iyi yatırımcıları incele, tek tuşla aynı yatırımı yap. Üstelik şimdi bin T L bonusla yatırıma anında başla. Ortak.
Hoş geldin ortak.
Karettalar, her biri kendi macerasını yaşamak üzere okyanuslara doğru yola çıkacak. Biz de Türkiye'nin markası Başoğlu Karavan olarak ürettiğimiz her bir karettamızla yedi kıtada altmıştan fazla ülkede binlerce insanın macera dolu yolculuklarına eşlik ediyoruz. Başoğlu Karavan.
Sevgili doktorlarım, hemşirelerim ve yüzünü hiç görmediğim sevgili büyüklerim.
Büyüklerim, çok zorluklar çektim bugüne gelene kadar.
Çok zorluklar çektim bugüne gelene.
Odamı çok özledim, oyuncaklarımı. Biliyor musunuz, bazı arkadaşlarımın doğum günü partilerini kaçırdım. O günlerde hastanedeydim çünkü. Lösemiymiş hastalığımın adı. Hastalığı sizin desteğinizle yendim. Size çok teşekkür etmek istedim. Şey, bir de hala hastanede sizin desteklerinizi bekleyen arkadaşlarımı da unutmazsınız değil mi? Diyecektim.
İmza Sevinç Aksu.
LÖSEV hayat verir.
Türk Kızılay'a yapacağın fitre, zekat ve bağışların olmazsa deprem bölgesinde gülümseme, Gazze'de umut olmaz. Az çok demeden yapacağın bağışlarla bu Ramazan sensiz olmaz.
Bitcoin gözlerinin önünde artıyor, artıyor. Ama sen ne zaman alacağını bilmiyorsan ortağa gel. En iyi yatırımcıları incele, tek tuşla aynı yatırımı yap. Üstelik şimdi bin T L bonusla yatırıma anında başla. Ortak.
Hoş geldin ortak.
Güncel haberlere anında erişmek artık çok kolay. WhatsApp'ı açın ve güncellemeler sekmesini arayın. Arama kısmına Halk T V yazın. Çıkan sonuçlardan Halk T V sayfasını bulun. Ve sağ üst köşede bulunan Takip Et seçeneğini unutmayın. Sıcak gelişmelerden anında haberdar olun. Halk T V'yi WhatsApp'ta takip edin ve habere istediğiniz an hemen ulaşın.
Yaşanılabilir bir gelecek ve daha temiz bir dünya için çözüm temiz enerji. C V Enerji. Bugün ve gelecekte sizinle birlikte.
otuz bir.